NoorCM YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yatırımcıyı yakından ilgilendiren gelişmeleri Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber sizler için değerlendiriyor olacağız. Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Egemen, hoş bulduk.
Aslında sizin de dünden beri takip ettiğiniz üzere oldukça piyasaları yakından ilgilendiren gelişmeler gözlenmekte. Bunlardan ilki aslında Merkez Bankası'nın döviz kurunda görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle burada piyasaya bir döviz satımı gerçekleştirdi. Onun haricinde ise akşam saatlerinde bakanlıkta değişikliğimiz oldu. Bugün son dakikada ise Merkez Bankası yatırımcılarla yaptığı toplantı sonrasında 2022 yılının ilk yarısında ekonomi politikalarının gözlemleneceğini, aynı zamanda faiz indirimi için de sınırlı alanlar kaldığını belirtti. Bütün bunların ışığında siz döviz kurunda yaşanan son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yakın vadede geleceği hakkında neler öngörüyorsunuz?
Evet Egemen, senin de bahsettiğin gibi özellikle Eylül ayından itibaren <clears throat> Merkez Bankası'nın izlemiş olduğu para politikalarındaki değişiklikler ister istemez Türk lirasında ciddi bir değer kaybına neden oldu. Bunun yanında da enflasyonda tırmanışı hızlandırdı diyebiliriz. Tabi burada yeni bir modelden bahsediliyor. Bu modelin bundan sonraki süreçteki etkileri nelerdir? Göreceğiz ki bir nevi Merkez Bankası'nın bugünkü toplantısında da benzer bir şey aşağı yukarı paylaşılmış piyasayla. Yani izlenilen politikaların 2022'nin ilk yarısında etkilerinin görülebileceği söylenmiş. Tabi piyasa tam olarak aynı fikirde mi değil mi? Genel olarak fiyatlamalara baktığımız zaman burada piyasanın daha farklı düşündüğünü en azından şu aşamada söyleyebiliriz. Bunun yanında evet sınırlı bir alan kaldı. Yani bir 100 baz puanlık daha belki bir indirim önümüzdeki toplantıda söz konusu olacak ama bunun devamında yani iş burada kalacak mı kalmayacak mı? Çünkü burada da ne tür bir parametreye bakıldığını ben işin aslı tam olarak bilemiyorum. Yani Merkez Bankası'nın buradaki bakış açısı bundan sonra nasıl olur? İşte gelişmelere göre belki indirimin devamı da söz konusu olabilir ama tabii dediğim gibi enflasyon ben biraz daha 2022'nin ilk çeyreğinden itibaren belirleyici olacağını, tekrar belirleyici olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada Türk lirası değer kaybettikçe maliyet tarafında sıkıntı oluşuyor ve bu da ister istemez enflasyon üzerinde daha ciddi bir baskının kurulmasına neden oluyor. Hatta belki 2022'nin biz ilk çeyreğinde tekrar faiz artırımlarını tartışıyor da olabiliriz. Bunu zaman gösterecek, izleyip göreceğiz. Tabii dolar TL açısından bir seviye konuşmak zor. Yani hiçbir zaman aslında bunu tercih etmedik ama mevcut konjektür, mevcut politikalar devam ettiği müddetçe her olumsuz gelişmede Türk lirasının değer kaybettiğini görmeye devam ederiz ki bugün mesela evet Merkez Bankası'ndan işte vadeli piyasa üzerinden bir müdahale söz konusu oldu. Ama bakıyorsun fiyatlar üzerinde çok ciddi etkisi aslında olmadı. Yani 12.50'lere kadar düşse de 13.50 seviyelerinde şu anda fiyatlama var. 14'te bir zirve oluşmuş durumda.
Evet.
Bu arada unutmamamız gereken bir Fed etkisi de var. Yani Fed'in artık politikalarında bir değişiklik söz konusu ve ister istemez burada Türk lirasının üzerindeki baskı negatif yönlü olarak devam ediyor diyebilirim.
Kesinlikle.
Ve her olumsuz gelişmede de az önce ifade ettiğim gibi Biz belki Türk lirasında yeni zirveler görmeye de devam edeceğiz. Ki bir faiz indirimi daha olduğu için şu anda içeride dolar olan talebin her fırsatta artarak devam ettiğini de gözlemliyoruz. Tabi burada ben CDS primine de dikkat çekmek istiyorum. 500'ün üzerinde bu çok yüksek bir oran. Zaten normalde de yüksekteydi. Ve zannedersem hani bu da şu andaki gidişata dair hem yerli hem yabancı tarafındaki yatırımcıların endişelerini bir nevi gösteren önemli bir veri olarak aklımızda bulunsun diyorum.
Gösteriyor. Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Aslında sizin de bahsettiğiniz üzere Fed'in politikaları da belirleyici olacak küresel piyasalar üzerinde. Fed Başkanı Powell'ın da yakınlarda yaptığı açıklamada aslında yüksek enflasyonun kalıcı olmasını engellemek için Fed'in araçlarını kullanmaya başlayacağını kendisi ifade ediyor. Ve aynı zamanda sizin de takip ettiğiniz üzere yeni bir omikron varyantı var. Bu piyasalar tarafından fiyatlandı. Fiyatlanmaya da devam ediyor. Siz önümüzdeki günlerde Fed'in politikalarının enflasyon üzerinde nasıl bir belirleyici olacağını düşünüyorsunuz ve omikron virüsü piyasaları nasıl etkileyecek?
Şimdi FED tarafından başlayacak olursak, yani uzun zamandır zaten FED biliyorsun bu pandemi dönemi sonrası yüksek talep oluşmasıyla ve diğer etkenlerin de negatif etkileriyle enflasyonda hızlı bir artış söz konusu oldu ve FED bunun hep geçici olacağını vurgu yaptı. Evet. Tabii iletişimle bu işi her ne kadar çözse de ya da piyasanın genel olarak bu konudaki endişesini baskılamış olsa da arka planda bir şekilde biz piyasada bu endişenin ara ara fiyatlandığını, hatta bazen sert türbülansların da neden olduğunu görmüş olduk. Gelinen noktada ise FED üyelerinden zaten açıklamalar ve özellikle son FED toplantısında da biliyorsun bu noktasal grafikte de FED üyelerindeki görüş değişikliklerini zaten görmüştük. Artık Powell'ın açıklaması ortaya daha net, somut bir senaryoyu koydu ki FED duruşunda, tavrında bir değişikliğe gidiyor. Bunu Aralık ayı toplantısıyla beraber göreceğiz. Normalde yani bu varlık alımlarındaki azaltım süreci Haziran gibi, yani 2022'nin ortasında sonuçlanacaktı ama benim tahminim demek ki bunu biraz daha hızlı yapacaklar ve belki Nisan ayı gibi bunu sonlandıracaklar düşüncesindeyim. Tabii bu piyasada da belki fiyatlanan şey ama piyasanın esas arka planda merak edip baktığı faiz artırımları ne şekilde olacak, hangi hızda olacak ya da faiz artırım süreci takvimi ne zaman başlayacak? Fed üyeleri burada, Fed üyelerin bakış açısı burada çok önemli. Ve ben özellikle Aralık toplantısında bu noktasal grafiğin ilk etapta tüm herkesin bakacağı veri olacağını, yer olacağını düşünüyorum. Bir defa normalde 2022 çeyreğinde bir artırımla beraber Fed'in bu sürece başlayabileceği hep konuşuluyordu ve bekleniliyordu. Ama şunu şu anda net söyleyebiliriz ki artık 2022 ortasında belki de Fed faiz artırım sürecini başlatacak. Yani burada Haziran ya da Eylül bence ilk harekete geçeceği aydır. Ki şu anda vadeli tarafındaki fiyatlamalara baktığımız zaman zaten 2022 Haziran ayı da faiz artırım olasılığının %60'lara kadar dayandığını, yani %60 bu ihtimali şu anda piyasa satın alıyor.
Gördüğümüz kadarıyla. Haliyle FED'de ciddi bir sıkılaşma söz konusu ve daha yani enflasyonun kalıcı olmaması açısından daha müdahil olarak şu anda FED devreye giriyor diyebiliriz.
Evet.
Tabii bunun hem ABD ekonomisi hem de küresel çapta ciddi etkileri olacaktır ki bizim ekonomimizi de bence etkileyen yönleri muhakkak olacaktır.
Küresel çapta.
Tabii burada dolar endeksi özellikle oldukça önemli. Çünkü dolar endeksindeki genel şu anda 96-97'lerde biraz zorlanıyor gibi görünse de ben Fed toplantısı sonrasında belki Fed toplantısına doğru da bu hareketleri görebiliriz ama endeksin yüzlü seviyelere doğru tırmanışını peyderpey devam ettirebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Haliyle doların daha güçlü olduğu bir süreç içerisinde biraz daha belki güvenli limana doğru piyasalar genelinde geçişlerin hızlanabileceği, risk iştahının zaten şu anda bahsettiğim varyant etkisiyle de bunu görüyoruz ama risk iştahında da ara ara daha ciddi bozulmaların olabileceği bir sürece giriyoruz ama FED burada piyasaların dengesini de bir şekilde ölçülü bir şekilde korumaya çalışacaktır diye düşünüyorum.
Senaryo. Evet.
En azından 2013'teki benzer hatalara düşmeyeceklerdir.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Umarım küresel çapta ekonomik olarak da enflasyonist olarak da yeni varyantın etkileri ilki kadar güçlü olmaz.
Ben teşekkür ederim.
Biz de bu kadar etkilenmeyiz gerek sosyal yaşamımız olarak gerek ekonomimiz olarak diyelim. Son olarak da bizi izleyenlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.
İyi haftalar.